<laughs> Junior Volki. Aman aman, Allah korusun. Allah korusun. Aman aman. Allah korusun. Ya Rabbim. Emin Efe. Emin Efe çok güzel değil mi? Bak Emin Efe olabilir. Erkek çocuğuma. Emin Efe. Efe. Hayır, ben boşandım boşanalı kimseyle beraber olmadım. Ondan başka. Asla. Çocuğum olursa ondandır. Bunu da böyle bil yani. Bana hala iftira atıyorsun. Ben ondan başka kimseyle boşandım boşanalı. Asla. Vermeyeceğim ki çocuğu sana. Göstermeyeceğim sana çocuğu. Çocuğunu. Gösterme. Erkek olursa adını Savaş koyacağım. Kız olursa adını Gül koyacağım. Hadi. Çok beklersin. Çocuklarımı göster. Çocuklarımı göster. Çocuğumu göster bana. Dersin o zaman. Yalvaracaksın, ağlayacaksın böyle çocukların için. Hadi bakalım. Yalancı oyuncu seni.
Vallahi dava ettim. Dosyaya eklerim. Abla, Ceyda abla, konuşmalarını, benle alakalı konuşmalarını, benle alakalı ileri geri konuşmalarını ekran alır mısın? Dosyaya ekleyeceğim çünkü. Onu sürüm sürüm süründüreceğim mahkemelerde. Sürüm sürüm süründüreceğim seni. Sürüm sürüm. Hala benim hakkımda mı konuşuyor? Tamam. Sen bilirsin. Sürüm sürüm süründüreceğim seni. Gör de bak. Sürüm sürüm süründüreceğim seni. Nafaka alacağım senden çocuk için. Çocuk için nafaka alacağım. Gör de bak. <laughs> Ay, ay Ela da yazmış, teyze oluyoruz. Kız dur. Seni mahkemeye verdim. Seni dava ettim. Duydun mu lan beni? Oyuncu, numaracı. He? Oyuncu numaracı. Seni mahkemeye verdim. Seni mahkemeye verdim. Duydun mu beni? He? Seni mahkemeye verdim. Göremeyeceksin çocuğunun yüzünü. Göremeyeceksiniz. Göstermeyeceğim sana. Hadi bakalım. Göstermeyeceğim. Erkek olursa adını Savaş koyacağım. Erkek olursa. Hı?
Aa, gösterme. Kendi kaybeder. Buraya çıkıp da beni kötüleyemez. Beni kötüleyemez kardeşim, hayır. Bana leke çalamaz kendisi. Haddini bilsin. Onu asla affetmeyeceğim. Asla. Kesinlikle. Terbiyesizin teki o. Terbiyesiz, ahlaksız bir adamı. Midesiz ne olacak? Midesiz. Midesiz seni. Midesiz. Midesizler. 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 Asla. Asla barışmam. Kesinlikle. Yol verdim ona. Benim işim olmaz onunla. Hiçbir şekilde işim olmaz. Hiçbir şekilde işim olmaz. Duydunuz mu beni? İşim olmaz.
Tak çıkar tak çıkar bıktım, beni biraz sal.
Hadi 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 hadi. Hadi.
İnşallah bir saat sonra koştur koştur tekrar sarja takmazsın.
Hadi. Kesinlikle.
Tak çıkar tak çıkar bıktım, beni biraz sal.
İşim olmaz artık onunla. O kim ki? Kızlar ben bunu kovaladım ya. Ben bunu kovaladığım için gururla yediremedi. Yaptığı tek şey bu zaten. <laughs> Onun intikamını almaya çalışıyor. Ekranda yapmadım ya ben. Ekranda yapsaydı oyun oynamaya devam edecekti. <laughs> Kovaladım ben bunu. Def ettim.
Bir baktım düşmanlarla işbirliği yapıyor. Ben diyor tanımıyorum onları diyor. Tamam, tanımadığını biliyorum. Tanımıyor. Gerçekten tanımıyor onları. Daha yeni çünkü burada. Onu ben tanıttım buraya. Benim sayemde sevildi. Ben sevdirdim onu burada. Bir baktım VIP magazine yazmış. Bu videoyu bana indirir misin kanka? Bilmiyor ya şimdi onların benimle düşman olduğunu. Tamam, ondan geçtim dedim. Peki bu videoyu ne yapacaksın dedim. Benimle alakalı hani konuşuyor ya, çiçeğini almış fırlatmış böyle. Ya ne yapacak ki o videoyu? Ben onu anlamadım. Onu şey ettim, kızdım. Sen dedim bu videoyu ne yapacaksın dedim. Niye bunlarla konuşuyorsun dedim. Konuşma dedim. Bunlar benim düşmanım dedim. Allah Allah. Ondan sonra elimden aldı fırlattı telefonu. Bak yemin ederim doğruyu söylüyorum. <laughs> Siz kendiniz çıkardınız bunu. Konuyu kapatır mısınız lütfen? Yaptığınız konuşmalar gerçekten çok hassasiyet içeriyor. Hamile falan değilim ben. Kendi beni kullandı diyorum size. Her şekil kullandı beni.